ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أستعيذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, aziz cemaatim, okuduğum Yüce Mevlamızın ayetinde şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler iner ve derler ki korkmayın, üzülmeyin, size dünyadayken vaat edilmekte olan cennetle sevinin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Bir kimseyi yalnızca Allah rızası için sevmek. Allah kendisini iman ile şereflendirdikten sonra ateşe atılmaktan kaçarcasına küfre dönmekten kaçınmak. Cemaatim, iman Allah'ın varlık ve birliğini, onun sevgili elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ve Allah'tan getirdiği hakikatleri kalp ile tasdik, dil ile ikrar etmektir. İman, insanın yaratıcısına sevgiyle bağlanmasıdır. Allah'a olan bu sevgi ve bağlılık kişiyi her türlü sıkıntılardan, bunalımlardan, dengesizliklerden kurtarır.
Bu ulvi duygu sayesinde insan hem bu dünya hem de ebedi alem için büyük gayelerin insanı haline gelir. Kardeşlerim, imanın temelinde büyük bir muhabbet ve sevda yatar. Rabbimizin rızasına giden yolda birçok çile ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Ancak müminler olarak durum her ne olursa olsun bunların Rabbimiz tarafından sadakat ve sabrımızın sınandığını gönülden kabul ederiz. Hiçbir zaman endişeye düşmez, asla ümitsizliğe kapılmayız. Lütfun da hoş, kahrın da hoş ifadesinde anlamını bulan bu teslimiyet gösterir. Secde ve Rabbine yaklaş ayetinin emri gereği Rabbimize daha bir gönülden secde ve dua ederiz. Rabbimizin emir ve yasaklarına uyarız. İman kötülüklere, şerlere karşı bir kilit. Hayra, güzelliklere açılan bir penceredir. O pencereden bakıldığında ahlak, adalet, şefkat, merhamet, saygı ve sevgi görünür. Sadık bir iman ile aileler huzur ve mutluluk yuvasına dönüşür. Çocuklar şefkatle büyürler. Gençler güvenle geleceğe bakar. Herkes birbirinin hak ve hukukuna riayet eder. Kamil bir iman ile sevgiler hep Allah için olur. İnsanlar birbirlerini Allah için severler. Ve Allah için de affederler. Allah için yardımlaşırlar. Allah için paylaşırlar. Allah için fedakarlıkta bulunurlar. Değerli kardeşlerim, biz müminlere düşen işte böylesi bir iman, anlayış ve teslimiyeti gönlümüzün derinliklerine yerleştirmektir. Unutmayalım ki bu gayret bize Allah'ın sevgisini önümüzde, özümüzde, ailemizde, mahallemizde, işimizde, topyekün bütün bir toplumda huzur iklimini yaşatacaktır.
Değerli müminler, hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu meyanda yaptığı bir dua ile bitirmek istiyorum. Allah'ım bize imanı sevdir. Kalplerimizi imanla süsle. Bize küfrü, itaatsizliği ve isyanı sevdirme. Kerih göster. Bizi doğru yolda olanlardan eyle. Amin. Değerli kardeşlerim, iki duyurum olacak. Bu yıl hac kaydı yapılmayacak. Ancak daha önceden kaydı olanların hac tipi değişikliklerini 16 ve 20 Şubat tarihleri arasında kayıtları yapılacaktır. Diğer bir hususta bugün sizlerden yardım toplayacağız. Bandırma Hazreti Meryem Kur'an kursu ve yine Bandırma Türk Diyanet Vakfı için ayrıca Yeşilçomlu Mahallesi Kur'an kursu ihtiyaçları için sizlerden yardım talep ediyoruz. Geçen haftaki yardımda 14.400 küsür, yani 14.500 gibi bir rakam. Cenab-ı Allah yapacağınız bu iyilikleri inşallah ahirette önünüze çıkarsın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil ellam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Sadakallahu alazim. Elhamdülillahi hamden kamilen ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'azzumen li nebi ve tekrimen li fehameti şani sefi fekâle azze ve celle min kailin ve kâle. İnne Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım.
Allah'ım bizim vatanımızı, milletimizi, dinimizi, devletimizi, ordumuzu sen koru. Bizlere sağlık, sıhhat ve afiyet ver. Bizlerin misafirlerine, yerlilerine ve bütün Muhammed ümmetine sen yardımcı ol. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Yüce Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Çirkin işleri, azgınlığı ve fenalığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.